Avrupa Parlamentosu, Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki donmuş üyelik müzakerelerinin yeniden başlatılmasına karşı vetosunu sürdürdü. üç yüz altmış yedi oyla kabul edilen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Türkiye raporunda, Türkiye'nin stratejik önemine rağmen demokratik standartlardaki gerileme nedeniyle üyelik sürecinin şu an için ilerletilemeyeceği vurgulandı. Rapora yetmiş dört milletvekili ret, yüz seksen sekiz milletvekili ise çekimser oy kullandı. Raporda, Türk toplumundaki Avrupa yanlısı eğilimlerin altı çizilirken, mevcut siyasi koşullar altında Türkiye'nin katılım sürecinin yeniden başlatılmasının mümkün olmadığı belirtildi. Üyelik kriterleri müzakere edilemez ifadesine yer verilen raporda, demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları ve A B dış politikalarıyla uyum gibi temel ilkelerin vazgeçilmez olduğu vurgulandı. Türkiye'nin Karadeniz, Ukrayna ve Orta Doğu gibi kritik bölgelerdeki artan rolüne dikkat çekilen belgede, bu stratejik ve jeopolitik önem nedeniyle A B ile Türkiye arasında enerji güvenliği, göç yönetimi ve ticaret gibi alanlarda işbirliğinin güçlendirilmesi çağrısı yapıldı. Türkiye'nin NATO müttefiki ve önemli bir ortak olduğu kaydedildi. A P Türkiye raportörü Nacho Sanchez Amor ise yaptığı açıklamada, Türkiye'nin A B'ye üyelik hedefini sıkça dile getirdiğini ancak demokratik standartlardan uzaklaşmasının süreci baltaladığını söyledi. Amor, A B üyeliği demokrasiden geçer. Otoriterliğe yöneldikçe üyelik hedefinden uzaklaşırsınız ifadelerini kullandı. Raporda, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi yılında Kuzey Kıbrıs'ta Kapalı Maraş'a yaptığı ziyarette, A B üyesi Kıbrıs Cumhuriyeti'nin işgal altındaki bölgelerine yasa dışı ziyaret olarak nitelendirilerek kınandı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı ise rapora sert tepki gösterdi. Yapılan açıklamada, raporun ön yargılı, çarpıtılmış ve gerçek dışı iddialar içerdiği belirtilerek, terör örgütlerine ve Türkiye karşıtlarına alan açan bir belge olduğu ifade edildi. Açıklamada, A B ile ilişkilerimizin karşılıklı yarar temelinde sürdürülmesi için A P'nin üzerine düşeni yapması temel beklentimizdir denildi.